Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Yani arkadaşlar yatak savaşları oynayacağız. Çok eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Şimdi hemen girelim oyuna. Çünkü arkadaşlar e, benim Mobizen'im e, on altı e, yani on altı saniyesinde kaydetmiyor videoyu. O yüzden hızlı bir şekilde başlayacağız. Şimdi arkadaşlar burada bekleyelim join olmasını. Burada join var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi oyunda gireceğiz arkadaşlar. Beklememiz lazım burada. İnşallah arkadaşlar eğlenceli bir oyun olur. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz siz? Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Arkadaşlar diğer videolarda hikaye, korku hikayeleri falan çekebiliriz belki. Bir de bir tane mod var arkadaşlar. Şu gör-, görüyorsunuz eminim. Şu anda benim skinim duruyor ya arkadaşlar, görüyorsunuz böyle. İşte onun bir modu var. Gelecek bölümde onu göstereceğim o modu arkadaşlar. Hikaye modları da filan çeke-, çekeceğiz arkadaşlar. Belki yani sonradan oyunlar çekeceğiz işte arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Küp alalım arkadaşlar. İlk önce çok az cehennemimiz, cehennem parası var ama şimdi geri biriktireceğiz. Evet, çık hadi. Aa, ne yaptım ben ya? Şimdi bundan cehennem parası falan çıkmaz arkadaşlar. Blok koydum. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Bu kötü işte. En iyisi ben bloğu elimden çeksem çok iyi olacak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi fazlasıyla demir toplamamız lazım. Demirler nerede? Bir dakika, buralarda. Heh, demir burada. Ben burada önce, önce video çekmeden önce oynamıştım buralarda. Burası güzel bir yer. Ya yine mi ya? Ben bunu çekeceğim elimden. Çektim ki bana ne? Neyse. Evet hadi. elli sekiz tane gelmiş ya, kıyafet alalım az. Köylücüğüm bize kıyafet ver. Hayır olmaz. Mavi takımdaymışız. Çok iyi bir takım bence.
Köylü bize niye alt vermedin? İşte vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Allah Allah. İşte bu sorun. Vermeyeceksen bu sorun. Demir, demir, demir. O o o. Hiç kimse buraya bakmamış. Aa, ben aldım, ben aldım, ben aldım. Her şeyi ben alıyorum bak. E, tabii ki de bu. Bom çık çık. Rıbıt çıktı. Evet. Demir. Uhu, ben kaptım. Ben kaptım. Ben gidiyorum, tamam mı? Kendine iyi bak. Bana max beyinlik yaptırma. Evet. Gidiyoruz. Evet. İnşallah ölmeyeceğiz. Hadi dayanabiliriz. Orada biri var mı bilmiyorum. Aa, yokmuş aslında. Geliyor mu? Geliyor ya. Acaba bizim takımdan mı bizim? Yalnız küpümüz kalmadı. Onu da söyleyebilirim. Elmas alt demirlere bakmak bilmiyor musun sen? Hayır. Oh. Az kalsın şey yapıyorduk ya. Evet, küp alacağız arkadaşlar. Kısa bir küp. Ama ilk önce şundan almalıyız. Aldık. Uhu. Şimdi yakışıklı olduk işte. Küp almak varsa gel de al. Yok artık. Küp bitmemesi lazım ya. Burada küp sınırsız. Evet, bence yeter. Kıyafetimiz de var. Şimdi fırlayalım gidelim. Evet arkadaşlar, şu an gidiyoruz. Güzel bir şekilde. Şimdi fazlasıyla çıktık ama. Evet, bence fazlasıyla çıktık diyecektim. Bu arkamdan gelmiyor. Anca almakla uğraşsın. Bana yardımcı, yardımcı olmayacak mısın? Sen benim kuzenimsin bir de dermişim. Ama kuzenim değilsin maalesef. Kim? Oo, iyi dövüş. Aa, altın. Ya niye ölüyorum? Niye yardımcı olmuyorsun? Ha? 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 Ha?
Ben gelmiyor muyum aklına? Bu kız gerçekten şapşal ya. Hiç chestlere bak, şeylere bakayım demiyor, demirlere. Ne? Nereye geldi ya? Şaka. Bu şaka ya. Gerçekten bu bir şaka. Köylü de doğru söylüyor yani. Şaka yapıyor. Bundan çok çık çık çıkması lazım. Niye az çıkıyor? Nasıl küp lazım değil. Of kardeşim ya. Çekil buradan sen de. Niye kapatıyor bu? İyi misin kardeşim ya sen? Yok artık. Demirim de gitti. Ne olacak bu işler ya? Neyse. Gidelim. Ne olacak ki sanki zırhlıyız. Bir sürü kişi ölüyor hem de. Onları, onlarda bir sorun var. Şimdi onlarla savaşmamız gerek. Seni lava atmakla görevlendirdim, tamam mı? Deadpool. Ana Deadpool. Seni lava atmak için sırf dua ediyorum. Seni yıllarca büyüten bendim. Ya tövbe tövbe, yıllarca büyüten bendim diyorum. Şurada tek bir altın var, onu da ben alacağım. Şanslı sadece benim burada. Ya nasıl bir şey? Çok güzel bir şekilde yanıyorum ya. Şuna bak. İyi. Madem öleceğim şu demiri alıp öleyim. Aa, ölmeyecekmişim. Çok şanslıyım. Şansıma bak ya. Hadi git. Ya bir geliyor, sen ölürsün artık. Tabii o hazır. Sen öl, tamam mı? Benim yerime öl. Oha. Kız arkadaşımı öldürdü. Lan kız değil mi? Ne arkadaş? Sen o kendini kazdı düştü ya. Ne kadar beceriksiz. Artık yeniden doğdum, ne yapabilirim? Benim yüzümden mi oldu yani? Sen git savaş. Benim yüzümden hiçbir şey olmaz. Anladın mı beni? Pro çocuk. Hayır. Demiri alacağım. Evet. Kılıçsız olsa da savaşabilirim. Gider.
Onlara demir göstereyim bakalım beni öldürebilecekler mi? Ben demir istiyorum diyecekler mi acaba? Yok artık, abart ya. Soyuyor adam bildiğin. Acayip bir kırmış. Al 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 al. Doğrusu bu kadar yeter ya. Oo, bir tane daha gelmiş. Tamam, sak şimdi sakin olmak, tamam mı? Şimdi sakin olursan çok iyi yapabilirsin. Şimdi sana destek vereceğim. Şimdi gel. Böyle geleceksin bak. Gelmeyi de mi ben öğreteceğim Allah'ım ya. Buraya blok koymuş sırf ben gelmeyeyim diye. Gel oğlum. Lan. Ben seni... Oğlum. Kim vuruyor lan bana? Hayır. Geberdim ya. Seni kim öldürüyor? Adam ol, adam ol, adam ol, adam ol, adam ol. Tamam mı? Adam ol. Sen... <laughs> İkimiz de öldük ya. Adama bak ya. Ölmek bilmiyor. Haza X D. Öldürdük. Tamam. Seni öldürdük. Oh. Tamamdır. Devam et. O altınlar benim. O altınları birisi kaparsa ben öldüm. Onlar benim emanetim ama. Yapamazlar. Niye ki ya? Niye? Niye? Neyse arkadaşlar, bir daha videonun sonuna geliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Altta serverini koyacağım arkadaşlar. Serverini bulabilirsiniz. <clears throat> Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Hoşçakalın. Takip, takipte kalmayı unutmayın.